Defne! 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 İyi misin?
Deniz sen Yeşim'i eve götür. Ezgi sen de.
Ya hayır.
Evet.
İçim rahat etmez benim. Lütfen kalalım, lütfen, lütfen.
Hayır. Olmaz. Aras haklı. Doğru eve.
Biz de ayrılalım. Şansımız daha çok olur.
Tamam.
Sen bu tarafa, ben bu tarafa. Defne'yi bulan ya da jandarmadan haber alan arar.
Tamam.
Abi! Yalın! Ya kimse yok mu? Allah'ım. Nerede olduğunu bilerek kaybolan ilk insanım. Bana bak. Şuradan bir kurtulayım. Senin o tüylerini böyle tek tek, tek tek yolmazsam. Çakma kurt adam.
Defne! Sana bir şey olursa yakarım bu ormanı Laz kızı!
Defne! Neredesin fındığım, neredesin? Neredesin canımın yarısı? Neredesin?
Yalvarırım zekanı konuşturmuş ol Laz kızı. Yalvarırım burada ol be güzelim. İşte benim kızım be.
Öldüm Defne. Tüm gece canımdan can gitti sanki. Sana bir şey oldu sandım. Delirdim Defne, delirdim. Bir şeyin var mı? Ha? İyi misin? Dur, kımıldama. Dur güzelim. Tamam. Geçti, buradayım.
Yeşim iyi mi?
İyi. Gayet iyi. Senin için endişelendi sadece. Hepimiz seni aradık. Defne? Barutçu. Defne'yi buldum. Gayet iyi. Evdeyiz, yakındayız. Geliyoruz.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun Allah'ım, tamam. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Defne, dur bak sabahtan beri açsın, düşeceksin. Defne bir şey söyle. Söyleme lan, söyleme. Yaşıyorsun ya, o yeter bana.